Sizden biriniz heladan çıkarken benden eza veren şeyi gideren, bana da yarayacak şeyi bende tutan Allah'a hamdolsun desin. Şimdi bazıları diyor ki hocam diyor nefropatim var diyor, bağırsak rahatsızlığım var diyor, faydalı şeyler de aşağıdan gidiyor diyor. Tabii böbrekler ve bağırsak iyi süzmezse, bozulursa yediğin şeyin faydalısa ne yapar? Aşağıdan gider. Şimdi biz buna hiç şükretmiyoruz bile. Çıkartabildiğimizden çıkardığımızda değil mi? Bağırsak kanseri oluyor. Tıkıyor bağırsağı. Adam ağzından abdest geliyor. Öyle bir kokuyor ki adam yani ölü, ölüyüm diyor yani bu. Aşağıdan tıkanmış, geçmiyor. Yukarıdan kusuyor. Mevlam onun için en önce iman, sonra da sağlık, afiyet versin değil mi hepimize? Allah kulunu iman nispetinde dener. Bu böyledir. İman yükseldikçe deneme nispeti o derece artar, büyür çoğalır. Yani şimdi şöyle düşün. Senin geçen seneye göre imtihanların gelmiyorsa ha, senin imanın ne oldu? Zayıfladı. Böyle bakıyor musunuz kendinize? Yani ben geçen sene, şimdi bazıları diyor ki oh diyor çok kıyam diyor. Bu sene diyor çok iyiyim diyor. Yani kendince diyor ki hiç imtihan gelmedi, seviniyor. Halbuki ne oldu? İmanda aşağı düştüğü için sorular azaldı. Böyle bakan kaç kişi var?
Hocam zor gelmiyorsa imtihanları kolay geçiyoruz demek değil mi?
Heh. Hayır hayır, imtihan büyük gelip de sen geçiyorsan zaten zaten sen kocaman adam olmuşsun, ona hiçbir şey denmez. Genelde insanlar ne yapıyor değil mi? Rahat geçirirse, neşeli geçirirse diyor bu sene de iyiyiz diyor. Halbuki ne olmuş? İmtihanda aşağı düştüğü için imanda Allah Teala baktı ki o sıyıracak. İmtihanları ne yapmış? Azaltmış.
Hatta sahabeler başına imtihan gelmediği zaman
Ya. Şimdi ne oluyoruz? Hemen psikiyatri. Evlilikte sorun var. Her hafta psikiyatri. Orada sorun var. Ya sorun sende be. Nasıl çözsünler senin? Senin dine uymanda sıkıntı var. Maddi hayata tapanlar deniz suyu içenlere benzerler. İçtikçe susuzlukları artar. Hadis-i şerifi kim söyleyecek? Kişi diyor yaşlandıkça dünya hırsı artar. Eğer gençliğinde hakim olamazsa ne mutlu size, bak buradasınız ne güzel. İnsan sonradan anlar göze hitap edenle gönüle hitap edenin çok farklı olduğunu. Evet, Mevlam gönüle hitap edenlerden eylesin bizi. Sağlam çocuklar yetiştirmek bozulmuş yetişkinleri düzeltmekten daha kolaydır. Demek ki ilk önden itibaren bizim hedefimiz gençler olacak. Onları yetiştirmeye. Yani on genci eğitmek bir büyükle uğraşmaktan daha kolay. Yani her şeyde böyledir. Bir bozuk pantolon götürsem değil mi terziye, bunu sök de bir daha yap desen yeni dikeyim abi der değil mi? Yeni diksem daha kolay der.